Boş ver. Nisan! Nisan! Burada ne var? Yaşasın! <laughs> Yaşasın! Acaba içinde ne var? Açalım mı? Oo, sarı bir kutu. Sarı bir kutu. Hadi açalım. Hadi açalım. Oh, bu ne? Aa! Nisan! <laughs> Arkadaşlar, bakar mısınız bu arabanın e, benzeri mi? De, yani çok benzeri. Bu yirmi, bu on sekiz. İnanmıyorum. Vay be. Nisan, gördün mü? Oo, iki tane oldu.
Bu aslan, bu kaplan herhalde.
Aynen. Nisan nasıl güzel bir oyuncak çıktı.
Nisan, bunları yarıştırabiliriz artık.
Aynen, yarıştıralım. Şu sanki daha hızlı gidiyor yeni gelen.
Bak burada deneyebiliriz Nisan. Bak böyle koyalım.
Evet. Gel annem onu da koy buraya.
Woo!
Ama gitti, nasıl alacağız şimdi?
<laughs> Araba
Bak.
koltuğun altına gitti.
Nasıl alacağız onu?
Ay, aa, çok uzakta değil.
E, tamam o zaman alalım.
Aldım.
Hadi. Nisan gönderiyorum. Bir. Hayır. <laughs> Nisan. Bir. İki. Üç.
İkisini de yakaladım.
Vay Nisan, iki tane oldu bu arabadan. Bir, iki, üç. Üç. Nisan hala bir şeyler çıkarmaya çalışıyor orada.
Daha çıktı vallahi.
Aa Nisan, bu da mı varmış ya?
<clears throat>
Biz bunu nasıl görmedik? Aa, bakar mısınız arkadaşlar, balık çıktı.
Aa, balık. Çok güzel balıklar.
Aynen anneciğim, bak balık. Nisan bu e, değişenleri çok seviyor arkadaşlar. Değişen görselleri, üç boyutluları çok seviyor. Nisan beğendin mi? Alkış. Alkış. Anneciğim. Arkadaşlar bu arada bakar mısınız evin haline? Nisan'ın e, becerisi artık, yani öyle söyleyeyim ben size. Bu da oyuncak bowling setimizdi. Diğer labutumuz ne? Ha, o da burada.
Bowling mi oynayalım? Nisan, peki bowling topumuz nerede siyah olan? Anneciğim siyah olan nerede? Acaba koltuğun altına mı attın? Çıkartalım mı bunları? Tamam, normal topla oynayalım. Gel dizelim böyle. Hadi bakalım Nisan. Hadi bakalım. Dizelim. Bir tane de top. Ama bu top devirir mi bilmiyorum. Arkadaşlar topun kendine hayrı yok, devirmedi. Aa! Aa! Hadi bakalım biraz daha sert atayım. Hop! Üç tane devirdi. Nisan bir tane daha atayım mı? Hoppa! Hepsi devrildi. Nisan hala bir şeyler açma <clears throat> peşinde yani. Kutudan başka bir şey var mı diye iyice dibine bakıyor yani. Anneciğim bak, bu da diğeri. Bir taneydi, iki tane oldu. Çok güzel değil mi Nisan? Biriyle sen, biriyle de baba oynasın artık. Değil mi anneciğim? Nisancığım. Oo. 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 Ba balon oynayalım mı Nisan? Bak bak hop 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 hop. Hadi oyna bakalım. Hop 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 hop. Hadi sen de yap. Nisan iyice arabasını inceliyor. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Başka bir şey çıkmadı anneciğim, o kadar. Başka bir şey yok. Oo. Oo. Çıkmadı mı başka bir şey? Nisan hala inceliyor ya. Nisan. Bak bak balona bak. Oo. Oley oley oley. Nisan. Anneciğim o kağıt, o, onu kutunun içine koyar mısın kızım? <laughs> Hadi deniz kızını koy bakalım oraya. Anneciğim. Bacağının altında bir şey mi arıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Nisan?
Nisan, evi gerçekten büyük bir zevkle dağıtıyorsun anneciğim. Bu oyuncak kutunun da yerle bir olmuş ama ya. Gerçekten dağınık seviyorsun Nisan. İtina ile dağıtılır. Değil mi? Öyle. Lülülülü. <laughs> Nisan da şarkı söylüyor. Nisan şarkı söylüyor. Bunu, bunu koyalım mı içine? Hop. Al çıkar bakalım topunu. Hadi bakalım. Çıktı. Bir tane daha koyalım mı? Getir koyalım. Getir koyalım anneciğim. Ver. Gel gel bak burada bir tane daha var Nisan. Nisan. Ha, stres çarkını getiriyor. Getir anneciğim, çevirelim çarkı. Gel anneciğim, onun turuncusu nerede acaba? Bak turuncu da orada. Hadi getir onu da yapalım. Hadi anneciğim. Bak turuncusu da orada Nisan'cığım, getirir misin kuzum? Bak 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 orada. Orada. Nisan. C. C. Annem annem. Annem. Bak stres çarkın orada bir tane. Bu da hala tam boşalmamış ya oyuncak kutusu. Onu devirmeye çalışıyorum. Devir anneciğim, devir de rahatla, tamam mı? Devir kızım. Ver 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 ver. Hı. Nisan, bunlarla epeydir oynamıyorsun sen. Evet, bu kaplarla hiç epey bir bayağı oldu ya. Bence unutmuşsundur birazcık, bunlarla da oynayalım. Evet. Bence bunun bir tane daha olacaktı. Bir katı daha. Acaba nerede? Sanki böyle sarı parçası mı eksik? Ben onu bir yerlerde gördüm ama. Heh, burada. Evet. Tamamlandı mı acaba? Kaç taneydi? Evet, bence tam. Nisan bak bak gördün mü? Hop. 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 Dizelim mi bunları? Gel. Gel gel gel. Kule yapıyoruz Nisan. Gel bakalım. Evet, işte oldu kulemiz. Nisan ya. Anneciğim yerden ekmek buldun onu yiyorsun. Biraz önce attığın ekmekleri buldun değil mi?
Nisan bacak boyu kadar oldu kule ya. Bak. Bak anneciğim. Çok güzel oldu değil mi kızım kule? Kulede mor var, sarı var, mavi, turuncu, kırmızı, yeşil var. Ama anneciğim sen kulemi yıktın. Sen kendin mi yapmak istiyorsun? Koy bakalım onu buraya. Böyle koyalım. Evet, bu da buraya. Bu da buraya. Bakalım. Evet, önce mavi ama dur. Ee, önce ben bunu bir koyayım, ondan sonra. <laughs> Anneciğim hemen yıkıyorsun ama. Hemen yıkıyorsun Nisan. <laughs> Eliyle deviriyor, bir de ayağıyla deviriyor. Tekme atıyor. Bunu bak bak bak. Yine koyarım, yine koyarım. Yine koyarım. Yine koyayım mı? Yine koydum. Hadi sen de koy bakalım. Anneciğim koyamadın mı? O zaman sen iç içe koy. Hadi böyle hop. Al bakalım sen de koy. Sen iç içe koy. Ben sana büyüklüğüne göre vereyim. Koy onu. Evet içine. Hadi şimdi sıra onda. Koy bakalım içine. Hayır, içe koyacaksın ama. Nisan. O zaman arabayı koy içine. Arabayı koy ve gidelim. Hadi. Koy arabayı anneciğim. Koy düt düt. Hadi biz gidiyoruz. O zaman bay bay yap, biz gidelim. Bay bay. Arkadaşlar görüşmek üzere.